Kurbaneler, kurban olduklarım, nasılsınız, iyi misiniz canlar? Evet canlar, e, ben hayatım size güzel e, bir sunum daha yapacak. Kurabiye gibi ama bu başka bir kurabiye.
Püsküvit diyordu annem buna.
Evet, kendisine söylüyorum.
Şimdi e, bir bardak e, toz şeker attım. İki yumurta. Üçüncü yumurtanın akını içine dökeceğim. Sarısını üstüne çalmak için şey yapacağım.
Evet.
Başka şeye koyacağım kızlar. Heh.
Evet.
Ha, yeterli o. Çünkü fazla şey etmeyeceğim. Fazla e, içine biraz onun süt koyacağım. Şey kokmasın diye kızlar.
Evet hayatım.
Evet, bunu böyle karıştıracak.
Ben yardım edebilir miyim?
Karıştır. Vallahi kolum yiyecektim şimdi bak bak.
Evet. Evet, hayatıma yardım ediyorum kurban ele. Şimdi e, karşılıklı karı koca olduğumuz için hani maksat vakit geçirmek, size de hani tarifimizi şey yapmaktır hayatım.
Evet. Ha. Bayağı karıştır aşkım.
Kurban ele. YouTube kanalımızı da bakıp da geçmeyin. Bir beğeninizi, bir abone olmanızı, bir de yorum yazmanızı isterim kurban ele. Ha, bakmayınca bir şey yapmayın. Önce bakın. Ondan sonra kurban ele ona göre şey yaparsınız. Tamam mı kurban ele? Evet. Eskiden böyle şey yaparlardı.
Mikser var da ben yapmıyorum. Ben hiç mikserle iyi olmuyor.
E, mikserle iyi olmuyor. El tarifleri güzeldir. Eskiden atamızdan anamızdan makine mi vardı?
Mikserimiz de var. Ama
Eski model makineler vardı. Kurban ele.
böyle bu bile iyi oldu.
Ee,
E, kaşığıyla çatalla çırpardı.
evet.
Nasıl?
Bir bakayım. Sen gene bir kontrol et.
Bay, bak birazcık daha var, hafif daha var.
Evet kurban ele. Hanımım söylüyor. Ben ona göre yaparım. Ben yemek yapmasını bilmem. Hanımım varken boşuna mı evlendim kurban ele? <clears throat> Hanımım var ki o yapacak, ben de yardım edeceğim. O bana söyleyecek ki dünya karşılıklı kurban ele.
Hı.
Her şeyi müşterektir. Kargo...
Evet, bakın süt bu da. Yoğurt atmayacağım, süt atılıyor.
Dur biraz yaklaştırayım bekle. Biraz yaklaştırayım.
Görüyorlar tamam. Süt.
Olsun.
Görüyorsunuz bak. İki bardak. Bu e, normal bardak. Ama işte büyük görüktüğüne bakmayın siz. Sütünü katacağım içine.
Evet.
Karıştır aşko.
Tamam.
Bak böyle eller de çok güzel biliyor musun? Kurban eller. Hani iyi oluyor. Biraz gevşedi hayatım.
Gevşedi tabii.
Komple.
Şeker nasıl biraz eridi değil mi?
Şeker kalmadı.
Evet, yağ da bak görüyorsunuz fazla doldurmadım. Ee, bir bardak eksik.
Evet. Kurban eller çok güzel yemek yapıyor hatun. Pasta yapacak yemek demişim, kusura bakmayın. Çok güzel bir yemek yapıyor kurban eller.
Evet, şimdi içine şey atalım.
Dur bilmem biraz yesin bu.
Bunları. Şeker var mı içinde? Yok, kalmamış ki.
Yok şeker kalmadı bak ha.
E, kalmadıysa dur. Onu şey edelim. Karıştırma şeyini ver, artık eline yapacağım.
Dur bir bekle.
Un daha getireyim ben sana onu şey dersin.
İyicene yesin kurban ele. An olur, biraz fazla olur, temiz olur, saatiniz geçer kurban ele.
Öyle öyle.
Abone unutmayın, unutmayın kurban ele. Alayınızı oynatırım vallahi bak kurban ele. Siz kaşıklarla, ben elimle. Emirdağlıyık, Allah'ın adamı kurban ele.
Ee.
Vallahi usta olmuşum vallahi yemek yapa yapa kurban ele. Hepinizi de sollarım vallahi.
Heh.
Hayatım buyur.
Tamam. Onu alalım.
Hani şaka bir yana, hani ben şaka ediyorum, hani aklınıza bir şey gelmesin. Hatamız varsa özür dilerim kurban ele.
Şimdi e, burada e, bunu şey eleyeceksin şöyle, tamam mı?
Ben tutayım. Tamam.
Böyle şöyle elersin.
Tamam. Oldu.
Burada e, üç bardak un var.
Evet.
Üç de geçiyor işte, dörde yakın.
Torba delik mi ne?
Deliymiş.
Delik mi? Aa, belli.
Hmm.
Tamam.
Şunu bir ele bakalım.
Çok kayıyor biliyor musun?
Hmm.
Şeyde sorun var.
Kenar dışına dökün biraz ortala. Ha. Hı, tamam.
Çünkü ayarı bilemediğimiz için.
Tamam, şunu da dökelim.
Biz o kurbaneler gibi usta değiliz. Kurbane.
Hı.
Evet. Ben yapıyorum galiba.
Hı. Şunu da dur, bir bekle, bekle. Şunu da. Bu da kabartma tozu bir tane. Bir tane kabartma tozu ha. Ha. Tamam, çekil aşkım. Ben onu elimle yoğuracağım çünkü bu şeyde.
Evet.
Şöyle ben bu şeyden sileyim.
Ben silerim, sen bırak.
Hadi ver.
Alıyorum onu.
Al.
Al onu.
Şurada dursun da gene yetmezse gene üstüne şey derim.
Evet. Ben de bu tozunu şeyini döktük ya biraz.
Evet, bismillah bakalım.
Evet, diyeceğim bir şey var mı kurbane? Diyebilirsin.
Ee, unu açarsın, un elenecek bunun içine biraz çünkü belli. Çok gidecek un.
Açayım bunu.
Hmm. Ben öbür bardağına şey, üç bardak, dört değilmiş demek ki. İçindeki dörde yakın dedim.
Ya tabii yıllar oldu. Bir de çocuklar büyüyünce
Ya ben hiç una var işte ölçmüyorum biliyor musun? Hani normalinde ölçmem ben.
sen dök dediğin zaman ben dökerim kurbanı.
Dök dök. Dök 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 bayağı. Tamam. Ha.
İyi mi?
Tamam.
Biraz daha dökeyim.
Yeter yeter.
Tamam. Sen onu şey yap. Ben silerim. O dışına dökülene bakma kurbanı. O kadar da usta değilik. Sen güzel eliyor.
Yani neredeyse bu da bir buçuk bardak gelir. İçindeki de üç bardak, dört buçuk. Hani o unun kalite.
Beş, beş yap.
He beş bardak siz un şeydin. Ben hiç ölçmediğim için ha kusura bakma. Ben ölçüsüz yaparım, tam yaparım.
Bu göz ayarından kurban eler hani şey yapar. Ben de şurayı bir sileyim hayatım. Kaldır bir sileyim şöyle bir şey yapayım.
İyi olur.
Evet. Kurban eler işte anne hani diyor ki aileden atadan hani böyle malzemeler mi varmış kurban olduklarım işte.
Şey atardık, soda, ekmek sodası derler.
He, evet.
Ondan yapardık.
Anlat hayatım anlat.
Ondan sonra böyle şey mi vardı eskiden? Yok kabartma tozu, yok vanilli, yok ne bileyim ne, hiç öyle bir şeyler yoktu eskiden.
Ben tutayım dur. Evet. Orada görsün.
Ne görür sen?
Vallahi kurban eler. İşte demek ki böyle yapıyorsun hayatım.
Ee, birazcık un daha şey derim, biraz hafiften.
Biraz daha mı?
He.
Tamam. Demek ki beş buçuk bardak.
Bak demek ki beş bardak geçiyor, altı diyelim siz. Vallahi benim bardağımda bir de e, şeker attım, süt koydum, yağ koydum, tam yeter.
Beş buçukta. Yeter.
Siz altı bardak yani su bardağınızdan şey yapın.
Ya o normal bardakla su içtiğiniz bardağına altı bardak kurban eler sallayın.
He. Ha, doğru.
Ben şöyle tutayım mı?
Altı bardak doğru. Altı bardak gidecek kızlar.
Gider.
Hı.
Çünkü tabii biraz sertleşecek, biraz kendine gelecek.
Çok o, hani çok yumuşak olmayacak.
Evet.
Kendini kaybetmesin.
Sen şey yapma, dökülenlere bakma, ben orayı temizlerim iki dakika.
Altı bardak su bardağına şey yapın.
Evet. Ya altı bardak, altı bardak su bardağı dediğim kurban eder.
Un yapın. Daha orada yıkattım ya ben.
Aha.
Kurban nere? Aha altı su bardağı dedi. Aha şöyle koyayım da.
Evet.
Şöyle hani elinizden şey yapın.
Evet.
Aha altı bardak e, un koyun.
Ungo.
Bakarsınız biraz daha şeyse yarım bir şey daha atarsınız. Altı buçuk olur. Temiz olur.
Bakarsınız elinize zaten e, e, şey gelir.
Evet. Dur ben tutayım mı ben?
Sertliği, yumuşaklığı gelir zaten. Evet.
Tabi çocuklar büyüyünce en küçük çocuğumuz yirmi üç yaşında olduğuna göre kaç senedir hayatım hani nereden bakarsan bir şöyle bir
O gün yaptım. Ee, hani yedik.
çok güzel oldu.
A, güzel olmuş.
Eline koluna sağlık.
Bir de misafir gelince piştiğini gösteremedim. Kusura bakma.
Şey canlı yayında hani canlı yayın çektiğimiz için gün verdiler. Hani gün e, yayına konmadı.
Daha konmadı yayına.
yirmi yedisinde mi ne yayına gireceğimiş. Bilmiyoruz karık, yalan söylemeyelim kurban ele.
Öbür çektiğim kurabiye.
Eh, çok güzel oldu.
Çünkü he, misafir de üstüne geliverince pişmiş halini koyamadık.
Onu vallahi yemin ediyorum.
<laughs> Çekemedik. Unuttuk.
E, olsun, yabancı değiller.
Yayın. E, pişti yedik onu.
Ye, yeni girdik yayına. Onlar da biliyor.
He.
Tabii o, o kadarlık hani hatamız varsa gene özür dileriz. Ama maksat vakit geçirmek için insanlarla yani birbirimizden ne büyük ustalarımız var.
Öyle öyle ama. Ya biz anneden gördüğümüz şeyi yaptık ha.
Hani he, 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 vakit geçsin diyerek evde
Ha, ha. Sizlere de bir hani şey olsun, pratiklik.
he.
Yeni yetişen kıza bak benim kızım ne dedi? Anne güzel oluyor tarifi ben yapacağım dedi kızım.
Oraya durma.
Ha.
Çünkü şöyle dur ki.
Ha. Ben bir de elimi yıkayayım.
Tamam. Tamam.
Ha, geri geliyor.
Tamam. Ben de şurayı toplayayım, tamam.
Ha. Tamam hadi.
Çekil.
Ben bir elimi yıkayıvereyim.
Hadi. Çünkü neden yardım ediyorum biliyor musun? Kurban ele. Çünkü kurabiyeyi seviyorum ben. Ne kurabiye değil mi bu?
Hani e, kurabiye diyorlar da annem püsküvit derdi, püsküvit derdi.
He. Ben seviyorum. Onun için yardım ediyorum kurban ele. Fırsatçıyım kurban ele. <laughs>
Ee, orada kalacak.
Karı yapacak, biz yiyecek. Emek varsa yemek her zaman için vardır. Önce emektir. Ondan sonra kurban ele yemektir.
Öyle.
Evet hayatım, sildim, temizledim. Biraz da bunu şey yaparken ben onu bir yıkarım.
Ama fırçayı batırmıyorum. Çok az yağ şey ettim.
Şöyle şey yapayım.
Ver sen onu öyle de ver. Aha. Elinizden çalın. Kibarlığa başlıyor. Hemen.
Evet.
Kibar kibar fırçalayacaksın da yok şey edeceksin de. Şu un elediğim şeyi alın mı?
Onu kaldırayım mı gari?
Başka. Kaldı bitti onun.
Bitti mi o?
Bakın. Görüyor musun? Heh. Hı.
Kurban eller işte diyorum. Bizim TikTok kanalımız da var. Ee, yalnız e, neydi? Ecel.
Ecel.
Yalnız Ecel diye TikTok kanalımız var. Resim aynı resimdir. Ee, abone olmanızı şeyim. Ee, takip etmenizi isterim.
Takip ettim.
Ee, kalp yapın. Yorum yazmanızı isterim kurban eller. Yalnız Ecel TikTok kanalımız. Ee, YouTube kanalına da abone olmayı unutmayın, bedava. Beğeni yapmayı unutmayın. Ee, yorum yazmayı da unutmayın kurban ele. Alayınızı oynatırım vallahi. Beni bilmiyor musunuz bak ha.
Neler yaptı bu alamadım.
Tabandanı da açarım. Karşılıklı alayı köprüde oynarım vallahi. Kimseden çekintim yok kurban ele.
Ee, bak duyuyor musun değil mi?
Eee, karı biliyor huyumu.
Aman dikkat edin.
Dikkat edin kurban ele. <laughs> Ne güzel yaptım böyle. Güzel yapıyorum bak. Tabi biraz da hani yayınımızı yeni açtığımız için biraz da heyecan da oluyor hani yayına çıkmak.
Ya biraz zaman geçti, problem demiş hani şey, insanlar her şeyi karşılaşıyor kurban ele.
Ne? Evet. Ama çocuğumuz çoluğumuz olmadığı için işte hepsi de kocaman olduğu için e, bir de karı koca yalnız kaldığımız için YouTube kanalına arkadaşlar Allah razı olsun.
Fazla da şey etmiş, şunlar biraz küçük olmuş, biraz büyük yapayım dedim.
Eh, büyük yap.
Vallahi o günden gelen kişiler maşallah hani komşulardı. Çok güzel olmuş, çok güzel çay yanı. Fotoğraf çekmeyi unutmuşum pişmiş halini.
Bir daha kimseye de verme. Ben yiyeceğim çayla.
Ne yapalım bir her kim.
Olsun. Nasibi var geliyor.
Yani nasip olan geliyor.
Şaka ediyorum, muhabbet olsun, sohbet olsun. O yalan, bu yalan. Hadi gidelim dedik. YouTube kanalımıza biz de yalan olalım dedik.
Bir de e, şey e, fişini de sokacağım.
Sokayım hayatım. Şimdi sokayım mı?
Evet. Çok da ısınsın.
Tamam. Şimdi fişimizi de sokuyoruz kurban ele. Biraz hani kama...
O değil.
O değil mi?
Mikroyu soktum.
E, mikroyu sokmuşum kurban ele. Sizi şöyle biraz kenara çekeyim kurban ele.
Bunları al.
Ee, kablo da arkada olduğu için ben olmazsa şuna üçlü priz alayım ya.
Al.
Aha şeyi yapmışım.
Tostu yakmışım. Gerçi üç tane kablo var. Kurban ele.
Üç tane kablomuz var. Üç tane şöyle kalın bir priz alayım da. Bir bakayım. Ha, yaktım hayatım. Ağzını kapatayım mı?
Biraz kapat.
Biraz kapatayım değil mi?
Kapat kapat.
Biraz ısınsın kurban ele.
Şimdi e, yanlış anlamayın, fırına veriyoruz. Fırına verdiğimiz zaman bayağı bir sürüyor. Hani biz onu çektikten sonra e, e, fotoğrafa e,
Piştikten sonra şey der. Ya da kısa bir video yaparız.
ya da bir kısa video yaparız kurban eder. Ona göre şey yaparak çayla beraber, yani e, aklınıza bir şey gelmesin, çayla beraber yerken onu karıya da yedirmem, kendim yerim de çayla beraber. Ona göre hani aklınıza bir şey gelmesin, bazen fırına verdim saat uzun sürüyor.
Sen şunu e, yumurtayı bir şeyden şöyle elinde şeyle.
İnsanlar nedir?
Şu karıştır ondan bir yumurta.
He. Ben de üstüne yağ çal anlamışım.
Yok yok.
Kurban ele işte böyle gariba tarif ettiriyor. Ben yemek yapmasını biliyorum da. Bırak o yapsın. Kadının lezzeti başka olur. Annenin lezzeti her zaman başka olur. Benim de ailem olduğu için ailenin yemeği güzel olur. Erkeğin yaptığı yemek tamam güzel olur da ama gene de kadının yaptığı yemek çok güzel olur. Hangi anneler olursa olsun, hangi bacılar olursa olsun hani çok güzel olur. Erkeğin tabi erkeğin yaptığı da ne ustalar var da ama gene de kadının yaptığını hiçbir erkek olsun ne olursa olsun sadece kadınlarımızdan sonra, ailelerimizden sonra, analarımız, bacılarımızdan sonra kimse de güzel yapamaz. Anlıyor musun? Onlar var başımızın tacı. Onlar bizim bir tanemiz.
Ee, biraz şu küçük olmuş.
Hani tamam onlar da ustat yapabilir ama gene kadınların yaptığı gibi, kadınların elleri değdiği gibi hiçbir lezzet bulunmaz.
Ee, bir çocuk varmış.
Evet.
Ee, annesinin yaptığı yemekleri hep şey dermiş. Ee, küçümsermiş. Af ya bunu mu yaptın gene? Gene bunu mu yaptın diye annesine tavır yaparmış. Lan oğlum diyor. Git ki bir gün olup benim diye arayacaksın yemeğimi diyor. Hani diyor. O da diyor ki he he anne diyor drama yapma diyor. Öleceğim de arayacaksın şeklinde diyor. Drama yapma diyor. Yok oğlum diyor ne draması diyor. O değil. Gel oluyor gel oluyor bu çocuk hani hapishaneye giriyor. Hapishaneye girince ne diyor biliyor musun? Ana diyor senin diyor, yaptığın o bulgur e, pilavını bile özledim diyor. Aa nasıl diyor ben sana demedim mi diyor.
Senin katmerini bilen ölseydim annem diye.
E, böreğini, çöreğini, katmerini özledim.
İşte o dediğimiz gibi anne, anne, eskiden anne demezlerdi, anne derlerdi. Anne, e, ana derlerdi.
Ana derler.
Eskiden daha evvel anne derlerdi, ana derlerdi. Ondan sonra onların yemekleri güzel olur bak, ne olursa olsun.
Ver aşkım. Dur onu ben.
Büyük kadınların elleri öpülür. Öpmeseniz Ne olur?
Öpmeseniz kendiniz bilirsiniz.
Allah taş eder.
Böyle elinizden sırrın gitsin. Fırçaymış, mırçaymış, öyleymiş, uğraşmayın.
Çünkü fırçalarda kıl olduğu için bazen kıllar da şey yapıyor.
Naylondan da, plastikten de var da ben.
Heh. Hani aklınıza bir şey gelmesin. E, e, TikTok e, yayınımızı açmadan önce biz elimizi e, lavaboda yıkadık. Ona göre haberiniz olsun, her zaman için biz e, yemeğin başına geçerken elimizi yıkıyoruz. Hepimiz de öyleyiz. Ama gene de aklınıza bir şey gelmesin.
Öyle.
Soru işareti gelmesin. Yıkamak daha iyi olur. Çocuklarınızla, çoluğunuzla.
İsterseniz bunun üstüne ceviz atın da atmayacağım ben ceviz.
Ya ya sade olsun.
Sade olsun.
Ben sade seviyorum. Bu sefer sade nasıl olacak?
Ee, cevizli de o ediyorlar da ama yok ben ceviz yapmayacağım. Üstüne ceviz kırtığı yapıyorlar da var da yapmıyorum.
Bak kurban eller, benim ailem nasıl yapıyor değil mi? Ha. Bak.
Fırına bunu bir sürelim.
Fırına
Fırının ağzını aç aşkım.
Fırının ağzını açayım aşkım. Dur. Bunu da ben şaşırıyorum. Dur bir dakika. Herkes görsün hayatım. Açın.
Şekil ver dedi biri. Banucuğum. Görüyor musun? Şekil verdik Banu.
Şeklimiz böyledi.
Şekilimiz böyle. Fırınımız da öyle. Hadi bakalım.
Şimdi kurban eller. E, fırına girdi.
Bir e, on beş yirmi dakika sürer bunu pişir.
on beş yirmi dakika bekleyemek hani çok vakit gider.
Evet.
Ondan sonra bu yaptığımızın şeyi bile kalmaz. Sizi seviyoruz. Allah'a emanet olun. Çocuğunuzla, çoluğunuzla sağlıklı kalın. Kendinize iyi bakın. Havalar kış. Çocuğunuzu, çoluğunuzu kalın giydirin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi öpüyorum. Hayatım.
Etliyik, mutluyuk, mutluyuk. Sizi de sevmeyi unutmuyor.
Abone olmayı unutmayın. Bak. Abone olun. Bak olmazsanız alayınızı oynatacağım. Bak kurban eller. Bak şantel atıyor.
Evet, aynen öyle.
Hepinizi öpüyorum.
Hadi Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet kalın. Hadi.
Kendinize iyi bakın kurban.
Yayını kim kapatacak? Biz kapat.